Dev derbi yaklaşıyor. Fenerbahçe ile Trabzonspor karşı karşıya geliyor. Zirve yarışının kaderini belirleyecek mi? Kadıköy'de nefesler tutuldu. Trendyol SüperLig'in 30. haftasında gözler 6 Nisan 2025 Pazar günü Ülker Stadyumuna çevrilecek. Fenerbahçe kendi sahasında Trabzonspor'u ağırlıyor. Mücadele saat 19'da başlayacak ve büyük bir heyecanla bekleniyor. Fenerbahçe 65 puanla ikinci sırada yer alırken bu maçı kazanarak lider Galatasaray ile olan puan farkını kapatmayı hedefliyor. Sarı lacivertliler bu sezon Kadıköy'deki etkili performansını sürdürmek istiyor. Trabzonspor ise 36 puanla orta sıralarda bulunuyor. Bordo Maviller bu kritik deplasmandan galibiyetle dönerek hem moral bulmak hem de Avrupa Kupaları hedefini diri tutmak amacında. Takımlardaki eksikler. Fenerbahçe'de Rodrigo Becao, Jayden Oosterwolde ve Serdar Aziz sakatlık veya izin nedeniyle forma giyemeyecek. Trabzonspor'da ise Muhammed Çam, Hüseyin Türkmen, Arseniy Batagov ve Onur Alp Çevikkan kadroda yer alamayacak. Muhtemel 11'ler. Fenerbahçe İrfan Can, Skriniar, Çağlar, Yusuf, Mert, Fred, Szymanski, Kostic, Tadic, Dzeko, En-Nesyri. Trabzonspor, Uğurcan, Marosevic, Okay, Mustafa, Mendy, Lundstram, Zubkov, Ozan, Visca, Banza. İstatistikler de dikkat çekiyor. Fenerbahçe'nin sahasında oynanan son 8 maçta karşılıklı gol atılırken bu karşılaşmalarda toplam 25 gol kaydedildi. Taraftarlar yine bol gollü bir derbi beklentisi içinde. Bu dev maçta sizce ipleri kim eline alacak? Derbinin sonucu şampiyonluk yarışını nasıl etkiler? İçeriklerimizi beğenmeyi, abone olup takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.